Evet arkadaşlar, ben Selim. Selim Oyunda kanalından bugün sizlerle birlikte bir Minecraft korku map oynayacağız. Adı Nightmare, yani kabus adlı. Evet, map'imize hemen başlayalım. Bu arada şey söyleyeceğim. Map'i ben böyle tek video koymayacağım. Neden diye sorarsanız, gerçekten kötü bir şey tek videoda koymamak ama neden diye sorarsanız benim yani ben beceremiyorum tabii bazı şeyleri. Bu video programında lisans lazımmış 10 dakikadan fazla yapmak için. Lisans da paralı bildiğiniz gibi. Onun için bunu seri olarak koyacağım. Sonra işte devamı nerede falan filan demeye seri olarak koyacağım. Şöyle. Ha, pardon. Şöyle yapalım. Before playing this game, oyun oynadıktan sonra lütfen, yani please do the following. Lütfen takip edin diyor. Bir, close the door in one. Close the door in your room. Odanın kapılarını kapa diyor. Turn off the lights in your room. Odanın ışıklarını kapa diyor. Wear your headset, kulaklık tak ve and turn up the volume. Ve sesini aç diyor. Set your Minecraft versiyon 10 1.7.2. Tamam. Diyor ki Minecraft 1.7.2 versiyonunda oynanır diyor. Benimki de 1.7.2 zaten. Please up music custom music pack in the zip file. Müzik pack'ini indir diyor. Koy diyor. İşte gördüğünüz gibi koyulu. Tamam dedim. Neden? Test diyor. Açalım. Müzik sesi geldi. Size geliyor mu bilmiyorum ama geldi bana. This map is only for single player. Tek kişiliktir diyor map. Please do not play this game on a bucket server. Lütfen oyun oynarken server, ya işte serverla oynamayın diyor. Set the brightness on the game options. Onu ya işte parlaklık diyor. Oyun ayarlarından yapabilirsiniz diyor. At least eğer kapatınca şey olursa tam okuyabiliyoruz gördüğünüz gibi. İşte at least you can okuyabiliyoruz yani. Evet, gidelim. There are no complex puzzles. Oyunda puzzle yok diyor. Or difficult battles. Zorlu kapışmalar yok, zorlu savaşlar yok diyor. Please relax your mind. Lütfen rahat ol diyor. This game is not scary diyor. Oyun korkunç değil diyor. O zaman adını niye korku map koydunuz mallar? Ya mallar ya. Rule 1, kural 1. Please do not break any blocks. Lütfen blok kırma, hiç blok kırma diyor. Kural 2. Please do not change the game difficulty. Oyun zor olsun diyor. Gördüğünüz gibi zorda değilmiş. Zordaydı aslında geçen. Game start about 30 minutes. 30 dakika sürebilirmiş oyun. Şimdi geldik. Evet. Bir hafta sonra diyor.
Oraya çevireyim. Ah, so boring, sıkıldım. Zaman çok yavaş geçiyor diyor. Niçin ben buradayım diyor. Class. Geçen sınıftaydım diyor, öyle bir şey diyor. Ne diyor? Sesler geliyor, sesler geliyor, sesler. Karanlık oldu. O ne oluyor? Altımı yapacağım. Bir şey de yokmuş ya. Ne yapacağız abi biz? Tamam. Ne yapacağız şimdi? Blok var. Kilitli diyor. Basamak var. Kilitli dedi. Ses geldi. Allah'ım. Anne, altımı yapacağım. Oy. Ah, wait. What time is it? What time is it? Did everyone leave? Buradan nasıl kurtarabilirim diyor. Ne, buralarda bir şey mi var? Yok. Ayağa kalk. Dikkatlice emniyet al diyor. Ve the cord is broken dedi. Ne oldu? Televizyon arkasından geldi dedi. Altıma yapacağım. Ay oğlum, altıma yapacağım. Arkadaşlar, yani bunlara katlanıyoruz. A, tövbe bismillah. Ne oldu? Ay. Aa, tövbe. Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Spor senin için diyor. Allah'ım, altıma işeyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hristiyan değiliz biz. Vallahi bir tane okurum buradan ha. Müslümanız lan biz. Allah birdir. Elhamdülillah Rabbil alemin. Bismillah. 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 Burayı ruh kumuyla kapatmış arkadaş. Erkekler tuvaleti var burada. Girsem mi ya? Abi şimdi karı çıkar. Anne, kapı açıldı, bir şey oluyor. <gasps> Aa! Ha, hayır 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 hayır. Oh, hayır, bismillahirrahmanirrahim. Oh.
Of. Ya hani korkunç değildi, pislik herifler. Biraz oturacağım ya, biraz dinleneceğim. Of. Of arkadaşlar çok kötü oldum ya. Yani bu 10 ya, saat 10 ya. Ay gece bir de yani. Of, perdeler kapalı. Vallahi. Ay kalbim indi ya. Kalbime indi ya. Allah belasını versin. Ya şöyle bir anda geliyorlar yani, insanın içinde bir stres oluyor. Acaba ne olacak diye. Ya. Uf. Oh, özür dilerim arkadaşlar, gerçekten biraz beklettim. Ama hakikaten altıma işedim ya. Yok olmaz böyle bir şey. Ellerim titriyor şu an ya. Yol uzadı mı? Yol uzadı abi. Oo. Cam var. Abi uzun düzelmiş. Allah'ım. Abi. Oo. Ay. Ha. Ha. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Bu sınıfa girdim. Sandık var. Sandık açılmıyor. Ya arkadaşlar sesler geliyor. Şurada şalter var. Gideyim bir. Arkadaşlar. Aha açıldı. Ya bu nasıl korkunç değil. Aa, aa, oh. Ay, okuyalım bari. Titreyim. Gerek yok, gereksiz. Şunlar kalsın. Arkadaşlar ya çok korkuyorum. Oo. Oo. Ah. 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 Abi ben bunu tek başıma oynayamam ya. Neyse arkadaşlar, 8.30 olmuş videoda. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yani bu serinin bir dahaki videosunda görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi korku map'ine çıkıyoruz. Yani sizin için bunların hepsi. Altıma işedim. Altıma işedim. O kadar söylüyorum. Atlarım var lan, yol mu var? Yok, yol yok. Yol yok.
Evet arkadaşlar, bir dahakine tek başıma oynamayacağım, bunu da söyleyeyim. Yanımda birisini alacağım. Zaten örnek verin mesela. Mesela Türkçe takımlı oyuncular, o da tek başına oynayamaz yani. O da tek başına oynayamıyor biliyorsunuz bazı mapleri. Allah'ım, oyun izlerken korkmuyorum. Hakikaten dedi ya şimdi, izlerken korkmuyorsunuz, oynarken korkuyorsunuz. Aynen öyle ya. Altıma işedim şu an. Oh. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.